Merhaba, bu videoda logo lisans servisinin manuel olarak kurulumunu anlatacağım. Bildiğiniz gibi lisans servisi logonun çalışabilmesi ve lisansının olup olmadığının kontrol edilebilmesi için olmazsa olmaz bir servistir. Bu işlem hangi durumlarda işimize yarayacak? Örneğin versiyon geçişi yaptık veya yeni bir kurulum yaptık ancak kurulumun sonunda bu servis kurulamamış olabilir. Bu durumda yapabiliriz. Veya bir sebeple lisans servisi, yani şu an şu görmüş olduğunuz servis silinmişse veya çalıştırılamıyorsa bu işlem uygulanabilir. Ya da logoyu farklı bir bilgisayara taşırken kurulum yapmadan yalnızca klasör olarak taşıdıysak servis kurulu olmayacağı için bu yöntemle servisini kurabiliriz. Şimdi bende lisans servisi kurulu olduğu için önce bu servisi silmem gerekiyor işlemi gösterebilmem için. Bu sayede bir servis komut satırından nasıl silinir bunu da görmüş olacağız. Servisi silebilmem için öncelikle servisimi durduruyorum. Daha sonra komut satırımı yönetici olarak çalıştırıyorum. Sc bir boşluk delete yazıp çift tırnağımı açıyorum. Daha sonra servisin üzerinde özellikler deyip hizmet adını kopyalıyorum. Buraya yapıştırıp çift tırnağı kapatıp Enter'a basıyorum. Evet, delete service success yazısını gördüğümüzde servis silinmiş demektir. Buraya gelip bir F5 yapıyorum. Gördüğünüz gibi servis silindi. Şimdi bu servisi manuel olarak tekrar nasıl kurabiliriz? Bunu anlatacağız. Öncelikle kurmak istediğimiz servise ait dosya logonun kurulu olduğu dizindeki şu dosya. Logo Tiger 3. Benimki Enterprise olduğu için Logo Tiger 3 Enterprise Service.exe. Şuradan bu klasör yolunu kopyalıyoruz. Tekrar yönetici olarak çalıştırdığımız komut satırına geliyoruz. Cd yazıp bir boşluk bırakıp logonun kurulu olduğu dizine girip Enter'a basıyoruz. Daha sonra logo yazıp tab'a bastığımızda ilk çıkan o dosya oluyor. Eğer çıkmazsa birkaç defa daha tab'a basabilirsiniz. Ya da direkt şuradaki ismi şu şekilde kopyalayıp da yapıştırabilirsiniz. Aynı şey. Bunu yazdıktan sonra yine bir boşluk bırakıp bir tane slash koyup install yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum yaparken ki aldığımız bilgilendirme ekranı servis başarıyla yüklendi diyor. Tekrar servislere girip bir kontrol edelim. Evet, buraya gelmiş. Servisi başlatıyorum. Servisim başladı. Bir de logoya giriş yapmayı deneyelim.
Evet, logo ekranımız açıldı. Giriş yapabiliyorum. Herhangi bir sorun yok. Bu şekilde manuel servis kurma işlemini yapabiliriz. Burada önemli olan nokta komut satırını yönetici olarak çalıştırmak. Çünkü yönetici olarak çalıştırmazsanız izinlere bağlı olarak servisi kaldıramayabilir veya tekrar kuramayabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.